Günaydın, nasılsınız? Umarım iyisinizdir çünkü ben iyiyim. Bugün hava çok güzel. Dün de çok güzeldi, bugün de çok güzel. Melisa'ya dedik ki hadi dışarı çıkalım. Karşıya gideceğiz bugün. Ee, görmek istediğimiz bir yer vardı. Adını hatırlamıyorum ama gittiğimizde söylerim size. Ee, oraya gideceğiz. Gezeceğiz, kahve içeceğiz, bir şeyler yapacağız. Sizi de yanımda getiriyorum. Selamlar, biz şimdi Şişhane'ye geldik. Akif Paşa Apartmanı diye bir yer varmış. Bura böyle çok tarihi, güzel bir yer. Oraya gitmek istiyoruz. O yüzden şimdi biraz buralarda dolaşıp oraya doğru ilerleyeceğiz. Size de paylaşıyor olacağım zaten. Gittik apartmana. Güzeldi de. Mesela ya ya <laughs> şunu.
Zaten gittik. Ee, beklediğimizden küçüktü bence. Şahsi fikrim.
Evet ya, fotoğraflarda falan şey gibi böyle kocaman bir avlusu var, böyle birkaç binanın avlusuymuş gibi görünüyordu ve daha temiz duruyordu.
Ha. Ama ha. Ama şöyle bir sıkıntı var bir de. Orada bulunan kafe biraz daha böyle cozy, hani böyle biraz daha bahçeye açılan bir şey olsaydı bence okeydi.
Evet.
Ama bohem bir kafe, adı da zaten bohem kafe olduğu için hani garipti ya, ben beğenmedim.
Evet.
Kafe zaten ilgimi çekmedi. Çünkü çok karanlıktı, pis gibi geldi.
Çok karanlık. Evet. Ve şeydi böyle, hani dedik ki gittiğimizde oraya otururuz, hani dışarıya o avlu tarafını falan izleriz diye düşündük.
Heh.
Girdik çıktık, girdik çıktık birkaç kere. En son dedik ki başka yere gidelim. Şimdi Karaköy'e, Karabat'a veya orada Kronotrop'a falan oturmaya gidiyoruz.
Evet, şimdi sizi Karaköy ee, ara sokaklarına sokacağım. Ece çekerse inşallah, pek çekmiyor.
Bugün
Sizi kandırıyor olabilir. <laughs>
bugün tur rehberimiz her zamanki gibi Melisa Hanım.
Karaköy, Kadıköy. Her yere hakimiz. Allah'a şükür.
Vallahi. O zaman görüşürüz orada. Biraz fotoğraf çekildik. Şimdi böyle bir ara sokaktan Karaköy'e inmeye çalışıyoruz. Değişik güzel yerler var bu arada.
Ah, gel buradan inelim. Aa, burası çok tatlı.
Aa, burası çok güzel. Göstereyim size de bir dakika.
Buradan inelim. Hadi, hadi göster hadi.
Bakın. Çok güzel değil mi binalar?
Ay ben yine foto çekeceğim.
Ben <laughs> ben karşının bu böyle eski binalarını falan çok seviyorum. E, çok güzeller yani. Ay çok güneş, bir dakika. Böyle biraz daha yakından göstereyim hatta size binaları. Baksanıza. Şimdi neyse, sana güzel bir soru. Ay biraz gölgeye gidelim.
Ne?
Hani buradaki biz binaları falan çok seviyoruz ya. Eski yapıları.
Hı hı.
Peki bu tarz bir binada oturmak ister miydin? Aa, ne kadar güzelmiş şu.
Yani şimdi oha çok iyi. <laughs> Şimdi dışarıdan güzel gözüküyor olabilir ama e, iç tesisatını falan <laughs> düşünüyorum.
Hayır, mesela içi falan da şey olacak.
Ha, modern.
Güzel ya, kötü olursa tabii ki oturamazsın yani.
Tabii ki de isterim. Kim istemez? Ama İçi modern, dışı tarihi.
Değil mi? Ama bence buradaki hani çok gezmesi falan çok keyifli.
Ha, bak.
Oturmaya geldiğinde acaba o kadar rahat olabiliyor musundur bizim oralardaki gibi?
Şimdi biraz kaotik bir yer.
Evet.
Şimdi. Ama öyle bakarsan Maltepe de kaotik.
Ama böyle bu kadar değil.
En azından burada estetik bir kaotiklik var.
Buralardakiler gibi değil.
Anladın mı? Böyle şu dışarı çıktığımda işe giderken şu tarihi binaları görüp mutlu olabilirim belki.
Yani. Evet.
Ama e, sadece beton görüp mutlu olamayabilirim.
Doğru.
Bu yüzden. Ay çok gerçek. <laughs>
Bu yüzden arkadaşlar Meysa'ya böyle fotoğraflar çekiyoruz. Evet, devam ediyorum. Melisa'nın fotoğraf çekimi bittiğine göre devam edebiliriz.
Şimdi başka bir kötü özellik daha söyleyeceğim. Burası bir tık daha böyle karma bir yer olduğu için hani çok fazla insan tipi var. Çok fazla insan ırkı var diyebiliriz daha doğrusu.
Evet. Ya Türk yok bizce doğru düzgün. Sokakta yürüyoruz ve diyoruz ki hani bir şey konuşuyorlar. Bazen böyle Türkçe gibi algılıyoruz ama hani Türkçe mi yabancı bir dil mi konuşuyorlar falan anlayamıyoruz onu.
Ha. İşte bu beni biraz sinir ediyor. O yüzden bu bir eksi benim için. Hani bir de çok karmaşa olunca işte böyle ha falan oluyorsun, böyle o tarihi yapı da bir gidiyor ama hani bilmiyorum, bir hoşuma da gidiyor şimdi. Evim güzel olacak, konforlu olacak, istediğim boyutta böyle.
Ya işte şey <laughs>
Evet, bugün de düşmezsek olmaz. <laughs>
ya şey olacak işte hani böyle gerçekten durumun bence çalışmayacaksın burada oturuyorsan.
Bak durumum çok iyi olacaksa şu Beyoğlu'nda oturmak istemem. Bebek sahilde falan otururum, anladın mı?
Ama evet burada oturuyorsan da bence ne tarafta?
Denize bakarım. Aşağı gel.
Burada oturuyorsan da bence böyle çok nasıl desem maddi bir kaygın olmaması gerekiyor ki oturabil.
Tamam işte maddi zaten tabii canım.
Melisa fotoğraf çekerken ben de kendimi size göstereceğim de araba geçiyor.
Bu ne ya? Arap çıkıyor ya. Abi neye bakıyorsun bakın yani.
Sizde de oluyor mu? Ne zaman böyle bir yere gitseniz ve boş olsa orası doluyor. Özellikle fotoğraf, video tarzı bir şey çekilecekseniz yani.
Ay ben sanatsal bir insanım kokuyor.
Şey konuştuk. Ee, sizde de oluyor muydu bilmiyoruz ama hani böyle tatile veya farklı bir yere gidildiğinde bir sürü fotoğraf çekilir ve hepsinin böyle çok güzel olduğunu zannederiz. Ama gittiğimizde ve baktığımızda o fotoğrafların son halini aslında hiç de öyle beklediğimiz gibi olmadığını görürüz ya.
Ama akşam
Çok tatlı bir ayna bulduk.
Selam, şimdi biz oturduk, kahve içiyoruz. Ee, güzel bir yere oturduk. Normalde karşıda Karabatak kafeye oturmayı seviyoruz. Oranın kahveleri falan da güzel. Gelirseniz buraya aslında gidebilirsiniz. Güzel, tavsiye ederiz. Orayı da çekerim şimdi birazdan. Şimdi karşısında Rafi diye bir yer var. Buraya oturduk. Kahve içiyoruz. Güzel şarkılar falan çok güzel. Böyle tam bizim lise, işte ortaokul dönemimizde çok popüler olan yabancı şarkıları falan açıyorlar.
Evet, çok tatlı.
Güzel bir yer yani. <laughs>
Yine ben.
Yine ben.
Yine ben.
Şimdi Karabatak'ı göstereyim size. Burası tam köşede. Çok güzel. Burası sokağı da çok güzel aslında.
Bana çevir, ben çeviriyorum. Güzel kahve içmek istiyorsanız ama Karabat'a oturun.
Evet.
Gerçekten kahveleri çok iyi.
Evet. Şimdi vapura bindik. Kadıköy'e geçeceğiz. Kadıköy'de küçük bir iki tane Melisa Gret'e falan uğrayacak. Oralara uğrayacağız. Daha sonra eve geçeceğim. Vapura binmeyi seviyorum. Melisa'yı da zorla dışarı oturtuyorum. Melisa da kafamıza kuş sıçar diye pek binmek <laughs> istemiyor ama bunun üstü kapalı böyle. O yüzden güzel olacak gibi. Siz seviyor musun? Ben çok seviyorum. Sen niye sevmiyorsun mesela?
Neyi? Dışarı oturmayı mı? Ya şimdi bir, çok esiyor.
Evet.
İki, kuş sıçtı bir kere suratıma. O yüzden benim fobi. <laughs>
Uzun süreler İstanbul'da yaşamayan insanların favori aktivitesi vapura binmek.
Evet. Ece seviyor.
Ama deniz çok pis.
Ece için biniyorum.
Ben seviyorum. Çocuğunu eğlendirir gibi beni vapura bindiriyor Melisa.
Ay ben böyle şöyle oturuyorum ama olsun.
Ama güzel ama dışarıda oturmak ya.
Evet, hava havadar. Ne inşallah bugün kuş geleceğini zannetmiyorum. Martılar.
Üstümüz kapalı yapamazlar.
Aynen. Ya ama bak işte şöyle bir şey, şey var, paltolu yapıyorlar. Böyle şöyle geliyor, şuraya geliyor yani.
<laughs> Evet. Korurum ben seni, elimle şöyle yaparım.
Neyse.
Ay çok nice. İstanbul'u seviyorum ya.
Evet.
Şey düşünüyorum, belki bunu o şekilde yaparım. Böyle gezdiğimiz zamanlarda, bir yerlere gittiğimizde genelde bir sergiye, müzeye falan gitmeyi seviyoruz. O zamanlarda çık artık. Çık artık.
Çıkıyor. Beni bırak ya.
İşte şey, müzeye falan gittiğimiz zamanlarda veya biz böyle gitmediğimiz yerlere gitmeyi seviyoruz. Farklı kafelere, işte yemediğimiz yerlere. Özellikle hamburger yemeye bayılıyoruz. O yüzden sürekli farklı hamburgercilere gidiyoruz. Bu tarz yerlere gittiğimizde İstanbul Günlükleri diye bir seri yapmak istiyorum. Belki bu ilk videosu olur hatta. Dediğim gibi hani on dakikayı doldurabilirsem. Böyle bir düşüncem var. Umarım hoşunuza gider.
Bence güzel olur. Çünkü biz yani gidip görüyoruz, güzel yerleri geziyoruz.
Aynen, aynen.
Müze falan da birkaç sergi var böyle. Hani veya arteri falan da çekebiliriz.
Gitmek istediğimiz.
Hani
Evet, yeni şey gelmiş oraya herhalde.
ha, evet, sergilere falan gidiyoruz yani. Bence çekerse güzel olur.
Evet, izleyin lütfen. Yani çok hoşuma gidiyor.
Like it.
Yani benim bu tarz şeyler izlemek hoşuma gidiyor. Umarım sizlerin de gidiyordur. Şimdi yolculuğumuz başlıyor.
Selam, ben eve geldim ve yüzümün kızardığını fark ettim. Moli Hanım da merhaba demek istiyor size. O da beni özlemiş. Ee, güneş kremi sürmedim bugün ve yüzüm kızardı ve ben normalde hep böyle yüzüm kızardığında tesadüfen o gün fıstıklı cips yemiş oluyordum ve yüzüm kızarıyordu ve hani fıstığa falan, falan alerjim var diye düşünüyordum ama güneşe varmış. Meğer güneş zarar veriyor cildime çünkü Roaccutane kullanmıştım bir dönem. Neyse, bugün benim için çok güzel bir gündü. Gerçekten çok özlemişim İstanbul'da gezip bir şeyler yapmayı falan. Hala yukarı bakıyorum bu arada. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Ee, kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.